X kare artı iki x eksi altı eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. x birin karesi artı üç x bir artı x iki ifadesinin değeri kaçtır? Öncelikle burayı düzenlememiz lazım. x birin karesi artı üç x bir artı x iki diyorum. Düzenleyince ne olur? x birin parantezini alırız en fazla. x bir artı üç gelir. Artı x iki olur. E, biz normalde düzenliyorduk. Çarpım ve toplamların şeklinde geliyordu kökler. Burada öyle olmadığı için başka bir şey yapmamız lazım. Ne yapmamız lazım? Kökleri vermiş bize zaten. Kökleri gidelim yerine yazalım. Çünkü kök denklemi sağlar. Hemen yazalım. x bir yazalım. x birin karesi artı iki x bir eksi altı eşittir sıfır diyorum. Bu altıyı da karşıya atarsam x birin karesi artı iki x bir eşittir altı oldu. Buraya baktığım zaman yine x birin karesi artı üç x bir var ama burada iki x bir var. Ne diyeceğim o zaman? Düzenleyeyim. x birin karesi artı iki x bir artı x bir artı x iki şeklinde yazarsam bura benim işime yarar. Neden x iki yazmadım? Çünkü x ikinin karesi yok. Ortalık biraz daha karışır diye yazmadım. Burayı biliyorum o zaman altı şeklinde buraya yazdım. x bir ile x ikinin toplamı kaldı. Toplamlarını da eksi b bölü a şeklinde bulacağımızdan hemen denklemde eksi b bölü a formülünü uygulayalım. Eksi iki bölü birden cevabımızı eksi iki olarak bulacağız. altı eksi ikiden de dört olarak bu ifadenin sonucunu buluyoruz. Cevabımız D seçeneğidir.